Evet sevgili arkadaşlar, bugün konumuz bağışıklık sistemi ve gündemimizde olan virüslerle ilgili, hastalıklarla ilgili de en azından bir fikrimiz olsun. Neler yapabiliriz, nelerle karşı karşıyayız bunu görelim. Bağışıklık dediğimiz zaman hastalık yapıcı yani patojen mikroorganizmaları vücudun yabancı olarak tanımasına ve bunlara karşı kendi savunma tepkimizi oluşturma olayına biz bağışıklık diyoruz. Bağışıklık hücreleri lökositler, makrofajlar ve plazma hücreleri olarak ifade edilir. Lökosit dediklerimiz mikroorganizmaları fagositoz yoluyla veya antikor üreterek etkisiz hale getiren akyuvarlardır. Makrofajlar, bunları aynı zamanda büyük yiyiciler olarak da ifade ediyoruz. Dolaşımdaki monositlerin farklılaşması ile oluşan yapılardır. Karaciğer, dalak ve lenf bezlerine yerleşirler. Amips hareketler ederek vücuda giren bakterileri yok eden hücrelerdir. Plazma hücrelerimiz antikor üretimini sağlayan, bağışıklığa destek olan hücrelerdir. Antikorlar antijenleri yok etmek için bağışıklık sisteminin ürettiği özel protein yapılı savunma hücreleridir. Antijenler ise vücuda girdiğinde bağışıklık sistemi tarafından antikor üretimine yol açan yabancı moleküller olarak algılanır. Örneğin virüsler, bakteriler, mantarlar, parazit solucanlar, küçük bir hücreli protozoanlar olarak ve kanserli hücreler, polenler antijen grubunda yer alır. Toksin dediğimiz mikropların salgıladığı zehirlerdir. Antitoksinler, toksinlere karşı yapılan antikorlardır. Bağışıklık hücrelerini üreten organlar ise vücudumuzdaki dalak, timüs bezi, karaciğer, kemik iliği ve lenf düğümlerimizdir. Dalak, vücudumuzda karın boşluğunda diyafram altında bulunan ve sol üst kısımda yer alan bir organımızdır. Lenfosit ve monosit üretip kanı süzerler. Aynı zamanda embriyonik dönemde ve diğer dönemlerde kemik iliğindeki alyuvar yapımı yetersiz olduğunda devreye alyuvar üretmek üzere dalağımız girer. Makrofaj hücreler dalağa gelen kanda bulunan yaşlı alyuvarları ve kan pulcuklarını da aynı zamanda fagosite ederek bunları yok eder.
Kemik iliği, kırmızı kemik iliğinden bütün kan hücreleri üretilir. Timüs bezi dediğimiz yirmi beş yaşına kadar aktif olan, daha sonra yaş ilerledikçe aktifliğini yitiren bir küçük bezdir. Kemik iliğinde oluşan lenfositler burada olgunlaşarak T lenfositleri adını alır ve daha sonra lenf düğümlerine yerleşirler. Bağışıklığımız dediğimizde vücudumuzda bu ön bilgileri verdikten sonra hangi tip bağışıklık söz konusudur ona bakalım. Bunlardan bir tanesi özgül olmayan bağışıklık, diğeri özgül bağışıklığımızdır. Savunmanın birinci hattı ve savunmanın ikinci hattı özgül olmayan, yani vücudumuzdaki genel bağışıklık olarak ifade edilir. Savunmanın üçüncü hattını oluşturan lenfositler ise özgül bağışıklık veya spesifik bağışıklık olarak ifade edilir. Yani hastalığa özgü bağışıklık sistemimizi oluşturur. Özgül olmayan bağışıklıkta savunmanın birinci hattını vücudumuzun ilk mikroorganizmalarla karşılaştığı noktaları ifade eder. Ağız, burun, göz, mide, deri ve buradaki epitel doku hücreleri ve bunların salgıları savunmamızın birinci hattını oluşturur. Savunmanın ikinci hattını eğer birinci hattı geçen mikroorganizmalar var ise savunmanın ikinci hattıyla karşılaşır. Bunlar fagositik hücreler, doğal katil hücreler, iltihaplanma veya yangısal tepki ve antimikrobiyal proteinler, aynı zamanda yüksek ateş savunmanın ikinci hattını oluşturur. Savunmanın üçüncü hattını oluşturan lenfositler B ve T lenfositleri olarak ikiye ayrılır. B lenfositleri humoral, yani vücudumuzda sıvısal bağışıklık sağlayan hücrelerdir. T lenfositleri doğrudan hücreyle mikroorganizma ile karşılaşan hücresel bağışıklığı sağlayan yapılardır. Özgül olmayan bağışıklık, yani savunmanın birinci hattı hücreleri. Demiştik ki vücuda ilk giren mikroorganizma ile karşılaşan ilk hatlar, bunlar ağız, burun, göz, mide ve benzeri gibi yapılar olduğunu söylemiştik. Deri mikropların vücuda girişini engeller. Ayrıca salgıladığı ter ve yağ ile pH'ı düşürerek mikropların yerleşmesini engeller.
Ağız ve burun. Ağızdan ve burundan alınan hava, içerisindeki yabancı maddeler, burundaki kıllar, soluk borusundaki siller ve mukus yardımıyla yakalanır. Ayrıca tükrük, solunum kanalı ve sindirim kanalında bulunan lizozim enzimi mikroorganizmaların vücuda girişini önler. Gözyaşımız, burada bulunan lizozim enzimleri sayesinde mikroorganizmaların girişini önleyen yapılardan biridir. Ve mide asidiyle burada bulunan enzimler, midedeki hidroklorik asit ve enzimler yardımıyla besinlerle vücuda giren mikroorganizmaları yok eden savunmanın birinci hattını oluştururlar. Savunmanın ikinci hattı. Birinci hattı geçen hücreler ikinci hatla karşılaşır. Ve burada fagositik hücreler, doğal katil hücreler, iltihaplanma, antimikrobiyal proteinler ile karşılaşır. Bunlardan ilki fagositoz yapan hücrelerdir. Bunlar immünoglobulin sistem adını verdiğimiz hücrelerden oluşan yapılardır ve makrofaj yetenekleri vardır. Aynı zamanda nötrofil, monosit, eozinofiller fagositoz yetenekleri olan akyuvarlar hücreleri içerisinde sıralanır. Şu andaki müfredatta fagositoz yapan bu nötrofiller, bazofiller, eozinofiller görülmemektedir. Ama vücuda giren mikroorganizmalarla karşılaşan hücrelerimiz bunlardır. Bazı makrofajlar vücutta dolaşır. Not olarak bunu da belirtelim. Bazıları ise akciğer, karaciğer, böbrek ve beyin gibi organlarda sürekli kalıcıdırlar. Örneğin karaciğerimizdeki Kupffer hücrelerimiz, makrofajlar bulunduğu yere göre sürekli kalan ve mikropları fagosite eden özel hücrelerdir. Diğeri doğal katil hücrelerimiz. Doğal katil hücreleri fagositoz yapma yeteneğine sahip değillerdir. Salgıladıkları lizozim enzimleriyle virüs bulaşmış ya da kanserleşmiş hücreleri parçalayarak yok eden hücrelerimizdir. İltihaplanma dediğimiz diğer savunma hattında bulunan yangısal tepki oluşturan, zedelenmiş dokuya karşı sıcaklık artışı, şişkinlik, kızarıklık, ağrı gibi tepkileri oluşturan yangısal tepki veya iltihaplanma olarak ifade edilen durumdur. Çeşitli şekillerde zarar görmüş ya da mikroorganizmalar ile enfekte edilmiş dokularda ortaya çıkarlar.
Bu yangısal tepki basamakları içerisinde biraz önce bahsettiğimiz fagositler rol alır. Mesela bazofiller, mast hücreleri. Ortama bu hücreler histamin adı verilen bir madde salgılar ve bu histamin maddesi damar geçirgenliğini arttırır ve yara, yaralı dokuya kan akışının hızlanmasını sağlarlar. İkinci olarak kılcallardan doku sıvısına kan sıvısı ve pıhtılaşma faktörünün geçişi artar. Bunun sonucunda dokuda kızarıklık ve ödem oluşur. Üçüncü sırada fibrinojen ve pıhtılaşmada rol oynayan diğer proteinler pıhtı oluşturarak mikropların sağlıklı dokuya yayılmasını önlerler. Dördüncü olarak ortamda bulunan hastalık etkeni bakteriler ve yaralı dokudan salınan çeşitli maddeler aynı zamanda diğer nötrofil ve makrofaj hücreleriyle mikroorganizmaların dokulara geçmesini önlerler ve bu sayede patojenleri yok ederler. Yangısal tepki oluşumunu şekil üzerinde de incelersek dört aşamada gerçekleşir demiştik. Bu ilk önce vücudumuzda histamin salgısının olduğunu, pıhtılaşma faktörlerinin rol aldığını, fagositik hücrelerin göreve dahil edildiğini hep beraber gözlüyoruz. Beşinci olarak antimikrobiyal proteinler dediğimiz virüse karşı üretilen interferon maddeleridir. Bu interferonlar vücuda giren herhangi bir virüse karşı doğal olarak vücudumuzun ürettiği protein gruplarıdır. Ve enfeksiyonlarda virüslerin hücreden hücreye yayılmasını önleme özelliğine sahiptirler. Aynı zamanda fagositoz yapan hücreleri uyararak mikroorganizmaların fagositozla yok edilmesini sağlarlar. Bir diğer savunmanın ikinci hattını oluşturan yapı da yüksek ateştir. Vücudumuzun ateşlenmesi enzim yapısını bozduğu için eğer uzun sürerse zararlıdır. Ancak otuz sekiz buçuk otuz dokuz derece gibi orta düzeyde seyreden ateş mikroorganizmaların üremesini durdurur. İnterferonların daha aktif çalışmasını sağlar ve fagositik hücrelerin etkisini arttırır. İşte arkadaşlar, savunmanın birinci hattını ve ikinci hattını oluşturan yapılar bunlardır. Şimdi özgül bağışıklık, yani savunmanın üçüncü hattını oluşturan spesifik bağışıklıktan söz edelim.
Birinci ve ikinci savunma hattını aşan mikroorganizmalar üçüncü hat olan lenfositlerle karşılaşır ve bağışıklığımız buna göre sağlanır. Lenfositler sadece patojenleri değil, kanser hücrelerini ve nakledilmiş dokuları da yok etmeye çalışır. Yani özgül savunma mekanizmasında rol alan B ve T lenfositleri olarak ifade edilir. Hem B lenfositleri hem de T lenfositleri kemik iliğindeki kök hücrelerin farklılaşması ile oluşur. Bu hücreler olgunlaştıkları yere göre isim alırlar. Olgunlaşmalarını fetüs döneminde karaciğerde, doğum sırasında ise kemik iliğinde tamamlayanlar B lenfositleri olarak ifade edilir. Timüs bezinde olgunlaşan lenfositler ise T lenfositleri olarak isim alırlar. Lenfositler vücuda yabancı olan maddelere karşı özgül bir savunma geliştirirler. Özgül savunma dediğimiz hastalığa özgü olan hücreleri ve buna karşı olan sıvıları üreten yapılardır. Lenfositler vücutta ilk kez bir antijenle karşılaştığında bu antijene uygun reseptörler uyarılarak çoğalmaya başlar. Bunlardan bir kısmı antijen için özgül antikoru salgılayan, kısa ömürlü tepki veren plazma hücrelerine dönüşür. Bu hücrelerin oluşturduğu tepki birincil bağışıklık olarak ifade edilir. Lenfositlerden bir kısmı da B ve T lenfositleri diye parantezde de belirtelim, uzun ömürlü hafıza yani bellek hücrelerine dönüşür. Bu hücrelerin daha sonra aynı hastalık etkeniyle karşılaştıklarında oluşturdukları tepki ise ikincil bağışıklık olarak adlandırılır. İkincil bağışıklığımızda tepki daha güçlü ve kısa sürede gerçekleşir. Çünkü artık hastalık etkeniyle önceden tanışmış hafıza yani bellek hücrelerine dönüşmüştür. Bunu bir grafik üzerinde de gözlersek, ilk karşılaşmada, antijenle ilk karşılaşmada kısa bir tanıma evresi gerçekleşir. Bu tanıma evresi sırasında biraz önce belirtmiştik, bellek hücrelerine dönüşüyor ve tanıdıktan sonra antikorlar yavaş yavaş üretilerek savunma geliştiriliyor. Eğer ikinci kez karşılaşma gerçekleşirse antijen tekrar sıfıra inmeden vücudumuzda hazır olarak bulunduğu için hemen hızlı bir sürede antikor geliştiriliyor ve daha sonra kısa sürede hastalığımız geçiyor.
Özgül savunma mekanizması B lenfositlerin görev aldığı humoral bağışıklık ve T lenfositlerin görev aldığı hücresel bağışıklık üzere olmak üzere iki çeşit bağışıklık sağlar demiştik. Humoral dediğimiz B lenfositleri ve ürettikleri antikorlar ile sağlanan bağışıklıktır. Humoral denmesinin nedeni bu antikorların kan plazması ve lenf içerisinde bulunmasıdır. B lenfositleri mikroplarla uyarılma durumunda antikor adı verilen özel antimikrobik proteinler üreterek bağışıklık sağlar. Bir kısmı B lenfositleri ile bellek hücrelerine dönüşerek aynı mikropla tekrar karşılaştığında o mikrobu yok edecek olayları başlatmış olur. Bu sayede bazı hastalıklar bir kere geçirdikten sonra bir daha geçirilmez. Humoral bağışıklık tifo, difteri gibi bakterilerin sebep olduğu hastalıklara karşı etkili olan bir yöntemdir. Hücresel bağışıklık dediğimiz T lenfositleri tarafından makrofajlar yardımı ile gerçekleşiyordu. Ancak B lenfositleri antijeni olduğu gibi tanıyabilir. T lenfositler antikor üretemez. T lenfositleri antijene doğrudan temas ederek yok ettiği için bu bağışıklığa hücresel bağışıklık adı da verilir. Parazitlere, kanserli hücrelere, mantarlar tarafından oluşturulan hastalıklara ve nakledilmiş dokulara, bakteri ve virüse enfekte olmuş hücreler üzerinde T lenfositleri etkilidir. Buraya kadar bağışıklığımızı sağlayan hücrelerden, proteinlerden ve bağışıklığın nasıl sağlayacağımızdan söz ettik. Bağışıklığın kazanılması dediğimizde doğuştan sahip olduğumuz doğal bağışıklık ve sonradan edindiğimiz kazanılmış bağışıklık diye ikiye ayırırız. Bağışıklığın kazanılmasında doğal bağışıklık kazanılmış, savunmanın birinci ve ikinci hattını oluşturur. Tabii ki bu da aktif ve pasif bağışıklık olmak üzere ayrılır. Aktif bağışıklık dediğimiz hastalığın geçirilmesiyle aşılama yoluyla, pasif bağışıklık dediğimiz ise serumla ve plasenta aracılığı ile anne sütüyle gerçekleştirilir.
Doğal bağışıklık içerisinde savunmanın birinci ve ikinci hattını oluşturan yapılar tarafından hastalık etkenine karşı dirençli olma durumudur. Doğal bağışıklık kalıtsaldır. Türlere ve ırklara özgüdür. Örneğin zenciler sarı humma hastalığına karşı doğal bağışıklığa sahiptir. Veya sığır vebası, tavuk kolerası gibi hastalıklar insanda etkili değildir. Diğer yandan insanlar için öldürücü ve ağır seyreden çocuk felci, kaba kulak, kızamık ve frengi gibi hastalıklara da hayvanlar dirençlidir. Bu doğal bağışıklığı oluşturur. Kazanılmış bağışıklık dediğimiz ise aktif ve pasif, aynı zamanda hastalığı geçirmekle gerçekleşir demiştik. Aktif bağışıklıkta B ve T lenfositleriyle savunma yapılma olayıdır. Bunlar iki şekilde incelenir dedik. Hastalığın geçirilmesi ve aşılama yöntemiyle demiştik. Bir hastalık geçirildiğinde o hastalığa karşı antikor oluşturulur. Bağışıklık maddeleri hastalık etkeni ortadan kaldırıldıktan sonra vücutta kalmaya devam eder. Aynı tip hastalıkla karşı karşıya geldiğinde antikorlar artık vücudumuzda hazırdır. Örneğin kızamık, kaba kulak geçirenler ömür boyu ne yapabilir? Bu hastalığı geçirmezler. Veya tifo hastalığı geçirenler bir bir buçuk yıl, nezle olanlar on beş yirmi gün tekrar bu hastalığa ne yapamazlar? Yakalanmazlar. Diğer bir aktif bağışıklık yöntemimiz aşı ile idi. Hastalık yapma etkenine karşı azaltılmış ya da yok edilmiş mikroorganizmaları veya onların zararlı maddelerini az miktarda içeren, içeren sıvıya aşı adını veriyoruz. Hastalanmadan önce belirli zamanlarda yapılan aşılar vücuda aktif bağışıklık kazandırır. Pasif bağışıklık dediğimizse serum ile plasenta yolu ve anne sütüyle gerçekleşir demiştik. Serum ile belirli bir enfeksiyona karşı üretilmiş hazır antikorlar içeren sıvı adını alır. Serumda hazır antikor bitince bağışıklık da biter. Yani kısa süreli bir bağışıklık sağlar. Plasenta yolu ve anne sütüyle anneden yavruya geçen antikorlarla da pasif bağışıklık sağlanmış olur.
Aşı ve serumu karşılaştırdığımızda aşı yapay aktif bağışıklık sağlar. Serum pasif bağışıklık sağlar. Aşıda toksin veya antijen bulunurken serumda hazır antikor ve antitoksin madde bulunur. Aşı sağlıklı kişiye uygulanırken serum hastaya uygulanır. Aşı koruyucudur, serum tedavi edicidir. Aşıda bağışıklık süresi uzundur ama serum kısa süreli bağışıklık sağlar. Aşı hafıza hücrelerinin oluşmasına neden olurken e, serum da yine aynı etkiyi gerçekleştirebilme özelliğine sahip değildir. Aşılar laboratuvarda üretilir. Serum sığır veya atın kanından elde edilir. Bu sırada kullandığımız hastalıklara karşı ilaçlarda bulunan antibiyotikler bağışıklık sağlamazlar. Sadece bakterileri öldürerek hastalığın tedavi etme sürecinde rol alırlar. Bazen de vücudumuzda otoimmün adını verdiğimiz hücreler bulunur ki bunlar vücudumuzun bize karşı savunma geliştirmesidir veya ihaneti olarak ifade edilir. Kişinin bağışıklık sistemi hücrelerinin bir kısmı kendi dokusunun bazı yapılarını tanımayıp yabancı olarak algılamaya başlar. Yani kendi dokusuna yabancı olup reaksiyon vermeye başlar. Buna da işte otoimmün hücreler adı verilir. Bunu ben düşmanla dövüşen bir ordunun içindeki bazı hainler olarak ifade ediyorum. Tanımayıp kendi dokularını ne yapıyor? Buna ihanet ediyor, saldırıyor. Örnek olarak buna tip bir şeker hastalığı, çölyak ve M S hastalığını örnek verebiliriz. Evet arkadaşlar, konumuzu buraya kadar anlatmışken karşımıza çıkabilecek, hatta L Y S'de iki bin on altı ve iki bin on beş yıllarında çıkmış, aynı zamanda diğer yıllarda da karşımıza çıkmış örnek sorularla bitirelim. iki bin on altı L Y S <clears throat> biyoloji sorusu olarak birinci soruda diyor ki bir kasabada bin dokuz yüz kırk yılında meydana gelen kızamık salgınından elli yıl sonra bir kızamık salgını daha meydana gelmiştir. Birinci salgında hastalığı geçirip hala yaşayanlar M ve aşılanmış kişiler N ikinci salgında hastalığa yakalanmamışlardır. Buna göre M ve N gruplarının ikinci salgına karşı gösterdiği bağışıklık tipleri aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak ifade edilmiştir diye bir soruyla karşılaşıyoruz.
A, B, C, D, E şıklarına baktığımızda arkadaşlar M ne demiştik? Hastalığı geçirip yaşayanlar. N aşılanmış kişiler ve ikinci salgında hastalığa yakalanmayanlar. Buna göre baktığımızda M grubundakiler aktif bağışıklık, N grubundakiler yine aktif bağışıklık ne yapmışlardır? Kazanmışlardır. Bu şekilde A olarak ifade edebiliriz. iki bin on beş yılı L Y S'de karşımıza çıkan yine bir örnek soruyla devam edersek bir, iki ve üçüncü grupta yer alan bağışıklık aktif ve pasif olarak ayrılmış. Aktif bağışıklığımız doğal ve yapay bağışıklık. Pasif bağışıklık da doğal ve yapay pasif bağışıklık olarak ifade edilmiş. Kazanma yolları burada gösterildiğinde baktığımızda aktif bağışıklık nelerle sağlanıyordu? Bir tanesi aşı ile, diğeri hastalığı geçirmekleydi. Pasif bağışıklıkta serum, anne sütü ve plasenta aracılığı ile demiştik. Buna göre baktığımızda bir, iki ve üçüncü grupta yer alan şıkkımız C şıkkında doğru olarak verilmiştir. Birinci grupta baktığımızda arkadaşlar doğal kazanılmış bağışıklık bir olarak ifade ediliyor. Bu hastalığın geçirilmesi. İkinci grupta yapay olarak kazanılmış bağışıklık aşı yapılması. Üçüncü olarak da yapay pasif bağışıklığı sağlayan serum verilmesi olarak ifade ediliyor. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz gündemimizde de olan mikroorganizmaların neden olduğu bağışıklık sistemimizin korunması nelerle sağlayabiliyoruz? Nasıl aktif pasif olarak sağlıyoruz? Kazanıl-, kazanılan bağışıklığımız nasıl? Bunlardan söz ettik. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.